Parti var dediler, geldik.
Bu da son sürprizim mi yoksa başka sürpriz var mı Hande?
Ben çağırmadım.
Bir yanlış anlaşılma oldu sanırım. Neyse. Doğum günü kutlu olsun Koraycığım.
Teşekkürler. Ev büyük. Eski dostlarımıza yetecek kadar yer vardır herhalde.
Ece belki de geçerken uğramıştır.
Senin çiftliğine mi?
Doğum günü çocuğu ben olduğuma göre. Önden buyur Ece.
Hepimiz için başka sürprizler varmış demek ki.
Ben Koray'la konuşayım da arabayı isteyeyim, döneriz.
Yok yok konuşma.
Feriha, Ece var ya da yok. Zaten pek eğlenceli bir grup olmadık.
Tabii gitmek için çok sebep var değil mi?
Bizim için her zaman bir kaçma sebebi vardır.
Benim için buradan kaçacak hiçbir sebep yok. Eğer senin için de yoksa. Hadi girelim. Belki başka sürprizler vardır.
İşte. Sizin için bu odayı seçtim. Beğenmediyseniz değiştirebilirim tabii ama bu evde bundan daha rahat bir yatak yok.
Çok beğendik değil mi Gülsüm?
Evet, çok güzelmiş.
İyi. Keyfini çıkarın.
Başka sürpriz varsa şimdiden alayım.
Ece senin sayende kaldı. Bu yaptığın bana değil. Emir ve Feriha'ya ayıp oldu.
Sen o ayıbı insanların hayatını oyuncağa çevirmeden önce düşünecektin.
Ece'yi ben çağırmadım diyorum.
Umurumda değil. Beni diğer misafirlerin daha çok ilgilendiriyor.
Gelin size odanızı göstereyim. Merdiven çıkma diye sana şuradaki odayı verdim. Feriha. Ece'yi ben çağırmadım. Hadi. Odamıza gidelim.
Odamız derken?
Ne sanıyorsun kaptan, çocuk oyunu mu?
Sen hala burada mısın?
Biliyor musun Hande? Emir'in karısı ben değilim. Yanlış hedef.
Biz oraları açtık. Ve sen bizden değilsin. Buraya seni kim çağırdı? Kendi kendine mi plan yaptın ya da sana kim yardım etti bilmiyorum ama... burada kaldığın sürece sana kimse yardım etmeyecek, bunu bil.
Canım şu an burada olmak istiyor ve buradayım. Canım istemediğinde bana kapının yolunu bile göstermene gerek yok.
Hadi. Odamıza gidelim.
Davetsiz misafir kontenjanı doldurmaya alışkınım aslında.
İlaçlarını unuttuk. Getireyim ben.
Emir. Burada sırf Hande'nin damarını basmak için kalmak istedim ama birazdan gideceğim, merak etme.
Konuşmamız lazım seninle.
Zaten piyangodan çıkan bir iş gibiydi. Geldiği gibi de gitti işte. Yeni iş bulabilirim, merak etme.
İşe devam edeceksin.
Emir, İhsan Bey beni kovdu diyorum.
Tamam, ben de sana işe devam edeceksin diyorum. Ben İhsan Bey'e Ece yoksa ben de yokum dedim.
Bana işe dön seni kurtardım diyorsun yani.
Bu kadar kibirli bir şey söylemiyorum tabii.
Emir, neden yanında devam etmemi istiyorsun?
Çünkü pisliğin biri istemiyor diye senin işi bırakman, seni kovmaları çok saçma. Hedef bendim. Sorumluluk da bende. Seni kovuyorlarsa beni de kovsunlar.
Düşünmem için zaman veriyor musun peki?
Döndüğünde ne yapacağını bil.
İlacın. İş konuşuyordunuz herhalde. Niye sustunuz?
Kocan gerçek bir kahraman Feriha. İşsiz kalmamam için uğraşıyor.
Hmm, öyledir o, hiç dayanamaz. Kardeşime de öyle iş bulmuştu.
Ben senin Feriha'yla uğraşmadığını düşünüyordum ama.
Uğraşmıyorum. O poker suratlıyı buraya ben çağırmadım. Bu gece için üç tane sürprizim vardı. Biri sen, diğeri köylü güzeli, üçüncüsü de aptal doğum günü pastası.
Tamam. Ben sana inanıyorum. Ama o poker suratlı dediğin kız burada olduğuna göre partide sürpriz yapmak isteyen başka biri daha var.
Kendi oyunumda kendi kaleme gol yedim.
Golü de Emir atmıştır ha.
Bak sen. Kaptan savaş baltasını çıkarmış rakibine sallıyor. Ama yanlış. Boşa salladın kaptan. Emir bu işlerin adamı değil. Eğer Ece'yi burada isteseydi emin ol Feriha'nın gözünün içine baka baka çağırırdı.
Vay be. Çağırmadığına göre bir teşekkür hak ediyor o zaman ha.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.